Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size şahane bir tarif hazırladım. İncecik tül gibi lavaş ekmeği yapacağız. Evinizde lavaş ekmeği varsa yemek sorunumuz yok diyorum. Lavaş ekmeğinden köfte ekmek yapabilirsiniz, tantuni yapabilirsiniz. İsterseniz hiç mi bir şey yok? İki yumurta kırıp dürüm yapabilirsiniz. Ufamaç yapabilirsiniz. Daha birçok tarifler var arkadaşlar. Hepsi de birbirinden lezzetli olur. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar kıvamına? İncecik tül gibi, gerçekten yapılışı çok pratik. Ayrıca bu lavaş tarifimizi tek tek pişirmiyoruz arkadaşlar. Çift çift pişiriyoruz. Böylece çok daha pratik bir şekilde hazırlayacağız. Kıvamını da gördükten sonra dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım beğenecek misiniz? İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine iki su bardağı ılık süt kullanıyorum arkadaşlar. Ilık kullanırsanız hamurunuz çok daha çabuk toparlanır. Tabi soğuk süt de kullanabilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullandım arkadaşlar. Tuzu damak zevkinize göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Her tarifimde mutlaka söylüyorum. Unun kalitesinden miktarı değişebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim. Şöyle kaşığımla kabaca karıştırdıktan sonra istediğim kıvama geldikten sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Ve ben bu tarifimde tam beş su bardağı un kullandım. Su bardağım klasik iki yüz milim olarak düşünebilirsiniz. Bu aşamada çok fazla hızlandırma yapmak istemedim arkadaşlar. Şunu hemen belirtmek istiyorum. Ekmek hamuru yoğuruyoruz. Ekmek hamuru ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel olur. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi yoğuruyorum. Daha sonra ellerimi temizledim. Çok yumuşak bir hamur olduğu için yapışma olabilir. Şöyle tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle kısa bir sürede tezgahımın üzerinde toparlayacağım arkadaşlar. Siz de ekmek hamurlarınızı bu şekilde elinizde yoğuruyorsanız mutlaka tezgahın üzerinde de böyle bir toparlama yapın arkadaşlar. Tezgah üzerinde yoğrulan hamurlar bence çok daha kaliteli oluyor. Şöyle hamurumu toparladıktan sonra ortadan kesiyorum arkadaşlar. Şöyle elimle yuvarladıktan sonra ilk önce hamurlarımı gelişi güzel kesiyorum. Daha sonra cevizden biraz daha büyük bezeler aldım arkadaşlar. Toplamda on sekiz tane beze yaptım arkadaşlar. Tabii ki biraz daha küçük veya büyük, e, lavaşlar hazırlayabilirsiniz. Lavaşlarınızı neydi pişiriyorsanız, işte küçük bir tavada pişiriyorsanız ona göre bezelerinizi biraz daha küçültün veya sacda pişiriyorsanız daha büyük tercih edebilirsiniz. Ben gözleme tavamda pişireceğim. Şöyle orta büyüklükte hazırladım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi, e, mayasız bir hamur olduğu için hiç bekletmemize gerek yok. Çalışmamıza devam edebiliriz.
Evet, bütün hamurlarımı gördüğünüz gibi cevizden birazcık büyük bezeler hazırladım. Hamurum çok yumuşak olduğu için şöyle üzerine birazcık un serptikten sonra hemen açma işlemine geçeceğim. Ve hamurlarımı küçük küçük açacağım arkadaşlar. Bu açma işlemi de çok kolay. Bunun hiç tecrübesi olmayan arkadaşlar bile çok başarılı olacaktır. İnanın bunu küçücük minicik çocuklar bile açabilir. Hamurunuz yamuk yumuk mu oldu? Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Emin olun çok güzel sonuçlar alacaksınız. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük açıyorum. Tabii birazcık daha da küçük açabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle e, oklavamı iki üç kez üzerinde gezdirmem yeterli oldu. Şöyle hamurlarımı bir kenara alıyorum arkadaşlar. Eğer hamuru çok yavaş açıyorsanız böyle üst üste yerleştirmeyin. Böyle aralıklı bir şekilde yerleştirin ki yapışmasın. Zaten hamur da çok yumuşak. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Ben böyle küçük küçük açmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Tariflerimi dener, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten sizin destekleriniz sayesinde çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Küçük bir yorum, küçük bir emoji, hatta küçücük bir nokta da bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Tariflerimi sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Ayrıca tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Tariflerimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama olur da unuttuğum, atladığım bir yer olursa mutlaka yorumlardan sorabilirsiniz ve mutlaka dönüş yaparım arkadaşlar. Evet, biz sohbet ederken ben de bütün hamurlarımı açmış oldum arkadaşlar. Şöyle küçük bir kasemin içerisine yarım su bardağı sıvı yağ hazırladım ama inanın yarım su bardağı şöyle iki yemek kaşığı kullandım diyebilirim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk dizdiğim sıraya sıvı yağını bir fırça yardımıyla her tarafına değecek şekilde sürüyorum. Daha sonra evet, bu aşamada videomu dikkatli izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Şöyle ikinciyi üzerine kapatıyorum. Evet, diğerlerine de aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde sadece e, sıvı yağın her tarafına değmesine özen gösterelim.
Evet, bu şekilde dediğim gibi her tarafına sıvı yağ mutlaka değsin ki e, hamurlar birbirine yapışmasın. Çünkü iki hamuru birden açacağız. E, iki hamuru aynı anda pişireceğiz. Sıvı yağ her tarafına değmezse yapışma olabilir. Evet, bu şekilde kapattıktan sonra ben üzerini kapatıyorum. Bir on beş dakika kadar dinlenmeye bıraktım arkadaşlar ki hamurumuz daha kolay açılması için. Hamurlarımı bir on on beş dakika kadar dinlendirdim arkadaşlar. Şöyle arka tarafa alıyorum ki hamurlarımı daha rahat açmak için. Evet, bu şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok az bir şekilde un kullandım arkadaşlar. Ben bütün hamurlarımı açacağım. Daha sonra yani bütün hamurlarımı büyüteceğim. Daha sonra pişirme işlemine geçeceğim. Eğer yanınızda bir arkadaşınız varsa siz büyütürken bir taraftan da pişirebilir. O şekilde çok daha pratik olur tabii ki. Ben e, tek başıma yaptığım için bütün hamurlarımı açıyorum. Bir sofra bezimin üzerine yerleştiriyorum. Daha sonra pişirmeye geçiyorum. E, hamurların arasında sıvı yağ olduğu için böyle tezgaha ara ara yapışma olabilir arkadaşlar. Birazcık un serpebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi istediğiniz büyüklükte açabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz biraz daha e, büyük de yapabilirsiniz. Şöyle iki hamurumu birleştirdikten sonra çok az bir unla hamurlarımı büyütüyorum. Birazcık un kullandım ama e, hiç sorun değil. Hamurlar biraz bekleyeceği için o ununu da emecektir. Evet, şöyle bir kez daha size göstermek istedim. Bu arada ben e, tavamı ocağıma aldım arkadaşlar, ısınmaya bıraktım. Evet, bu şekilde ikinci hamurumu da açtım. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, tamamen tavam ısındıktan sonra lavaş ekmeklerini üzerine aldım arkadaşlar. E, bu aşamada çok kısık ateşte pişirmeyelim arkadaşlar. Kısık ateş e, lavaş ekmeğinizi kurutur. Yani çok yüksek ateş ise yakar. Şöyle ortadan biraz daha, yani bir tık daha yüksek ateş diyebilirim. Şöyle ara ara e, çevirelim ki her tarafı aynı düzeyde pişsin. Daha sonra evet, bu şekilde biraz baloncuklar olduktan sonra hamurumu çeviriyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle kenarından zaten hamurum açılmış oldu. Dikkatli bir şekilde, içi buhar olduğu için dikkatli bir şekilde hamurumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde hamurumu aldım. Diğer hamuru da şöyle kısaca çevirdikten sonra hemen bir sofra bezinin içerisine yerleştiriyorum arkadaşlar, kurumaması için. Evet, bu şekilde kabardıktan sonra bakın arkadaşlar, çok fazla pişirirseniz eğer lavaş ekmekleriniz kurur. Hemen çeviriyorum. Bu lavaş ekmeklerinizin bir tarafı böyle kızarıyor, bir tarafı beyaz kalıyor. Bu şekilde yumuşacık oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle kontrol ettikten sonra çeviriyorum. Zaten bu şekilde kabardığı için kenarları açılmış oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir yapışma yok. Evet.
Şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Çok bekletmeyin arkadaşlar. Çeviriyorsunuz ya, böyle birkaç saniye bekletmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi bakın çok kolay bir şekilde aldım. Ama bu aşamada içi buhar olduğu için çıkarırken mutlaka dikkat edin, elinizi yakabilir. Evet, bütün hamurlarımı aynı şekilde arkadaşlar pişirdikten sonra şöyle bir sofra bezimin üzerinde ben bir beş dakika kadar dinlendirdim. Kendi buharıyla dinlendiği için böyle yumuşacık oldu. Daha sonra şöyle daha fazla dinlendirmiyorum tabii ki hamur olmaması için. Şöyle mesafeli bir şekilde lavaş ekmeklerimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu arada kıvamında görmüş oluyorsunuz. Dediğim gibi bu lavaş ekmeklerinin, evet görüyor musunuz arkadaşlar, gerçekten incecik ve yumuşacık. Evet, bu tarif bizim gerçekten çok severek hazırladığımız ve tükettiğimiz bir tarif arkadaşlar. Ben evde eğer unum varsa inanın e, akşama ne pişirsem diye düşünmüyorum. Olduğunuz gibi çok az bir malzemeyle hazırladık arkadaşlar ve yapılışı e, gerçekten çok pratik, çok kolay. Hemen belirtmek istiyorum arkadaşlar, hamurumuzun yumuşacık olması gerekiyor. Eğer biraz katı bir hamurla yaparsak böyle e, lavaş ekmekleriniz lastik gibi olur. Bu şekilde yumuşacık olması gerekiyor arkadaşlar. Lavaş ekmeğinden e, birçok tarif hazırlayabilirsiniz. Mesela bir bulgur pilavı yapabilirsiniz. E, dediğim gibi dürüm ekmek yapabilirsiniz. Köfte ekmek, e, sonra tuni, videomun başında da söylediğim gibi bir yumurta kırabilirsiniz arkadaşlar. Veya yumurta haşlayın, yumurta salatası yapın. Bu lavaş ekmeğiyle çok lezzetli olur. Kayseri yöresine ait bir yağlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kıvamında tekrardan gösterdikten sonra inşallah sizi çok sıkmamışımdır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.